Yeterli mi?
Kaşar peynirimiz tamamen 11,5 kilo sütten 1 kilo üretiyoruz. Tamamen organik.
Yağının birleşimi reyhanın taşlandırılmasıyla olan bir yemek. Hakkari'nin kadim bir yemeğidir.
Gene tehlikeli ha. Şey.
Köfte, içinde kıyma harcı var.
Dışında da şey var, pirinç var.
İçli köfte gibi. Aynen.
Ha deyin, Allah aşkına ha deyin.
Sunacağız. Vali Bey'le beraber ne gerekiyorsa yani gideriz, takip ederiz, bakanlıkta da takip ederiz, erken çıksın inşallah.
En kısa zamanda sizinle paylaşacağız. Mesela bu
Hafize Hanım, siz de deneyin.
Ses 1 2.
Tamam.
Önderliğinde başlatılan, ilimizde de bu sene ikincisini düzenlediğimiz Hakkari Yöresel Yemekler Festivali'nin amacı, bu coğrafyaya ait olan kadimden beri devam eden kültürün, özellikle yemek ve tat ve lezzetlerinin hem unutulmamasını sağlamak, hem de bize ait olan bu değerlerin inşallah en kısa zamanda hem ülkemize hem de uluslararası anlamda tanıtılması için değişik fırsatlar oluşturmak.
Daha geçen hafta, bu hafta içinde Milli Eğitimimizin öncülüğünde, meslek lisemizin koordinesinde gerçekleştiğimiz Yöresel Otlar Festivali de aslında bunun bir parçası. Orada kendim de öğrenmek için bir fırsat oldu. 100'e yakın doğada bulunan endemik bitkilerin, şifalı otların sofralarımıza lezzet kattıklarını, bunlarla ilişkili olarak onlarca, yüzlerce yemeğe lezzet ve tat verdiğini müşahede ettik. Hakkari bu geniş yelpazesiyle hem endemik bitkilerin lezzete dönüşmesi hem de onların lezzete dönüştüren maharetli eller, yılların vermiş olduğu bilgi ve deneyimler hem aşçılarımızın hem kadınlarımızın o emeklerinin bir yansıması olarak onlarca çeşit farklı lezzet ve tatı üretmiş durumda. Türkiye'de gastronomi denince akla gelen bazı iller var. İşte Gaziantep bunlardan bir tanesi, Afyon bunlardan bir tanesi ama ben ülkemizdeki 81 ili görmüş ve 55 farklı ülkede değişik yerlerde bulunmuş bir kardeşiniz olarak şunu açıkça ifade etmek istiyorum. Hakkari'de gördüğümüz yemek lezzetleri ve farklılığı hemen hemen dünyada hiçbir yerde yok. Bu hem coğrafyanın getirmiş olduğu nimetler hem de sizlerin kadimden gelen o kadınlarımızın, aşçılarımızın sofradaki maharetleri bunun sonucu ortaya çıkarıyor. Kristen Doğaba'ya kadar, Bulül'den birçok yemeğe kadar ismini şu anda zikredeceğimiz onlarca yemeği tek yöresel olarak Hakkari ve Hakkari'nin ilçelerinde yapılıyor olması bu farklılığın ana nedeni. Bunların tabii şanslıyız, bizler şanslıyız, Hakkari'de yaşayanlar şanslı. Bu lezzetlerin tadına varabiliyoruz. Umarım tüm ülkedeki vatandaşlarımızın, ülkemizdeki tüm hemşerilerimizin en kısa zamanda Hakkari'ye gelerek bu yöresel lezzet ve tatlardan istifade etmeleri de onlar için büyük bir şans olacaktır. Bu vesileyle tüm sizlerin değerli basın mensuplarımızın aracılığıyla ülkedeki tüm vatandaşlarımızı Hakkari'nin lezzetlerini tatmaya, Hakkari'nin özellikle endemik otlarından üretilmiş farklı çeşitteki lezzetlerini tatmak için Hakkari'ye davet ediyoruz. Yöresel Yemekler Festivalimizin ikincisini düzenliyoruz. Geçen sene büyük bir emek vardı. Bu sene de Milli Eğitimimiz, Halk Eğitim Müdürlüğümüz, Kültür Müdürlüğümüz bu konuda ciddi emek harcadılar. Ben onların şahsında değerli kurum temsilcilerine, katılımcılara, değerli basın mensuplarına, sizlere şükranlarımı arz ediyorum. İnşallah onlarca yıl devam eden, daha da büyüyerek artan bir festival coşkusuyla özellikle gastronomi alanında da bu dağların ve huzurun şehrinin bir parçası, bir kimliği olarak turizm sektöründe bu alanı da kendimizin bir paydaşı, bir parçası yapacağız. Buna kararlıyız. İnşallah onlarca, yüzlerce, binlerce turist yıl boyunca Hakkari'mize, Hakkari'nin hem doğasını keşfetmeye hem de bu doğal lezzetlerini tatmak için şehrimize gelecekler. Biz burada temel düsturumuz, biz birlikte güçlüyüz.
Birlikte huzurun şehri ve dağların şehrinde herkesi misafir edecek sevgi ve yürek güzelliğimiz var. Bunu yan yana, omuz omuza, bir ve beraber durarak her zaman bütün ülkeye ve uluslararası alanda ispatlayacağız. Bugün aramızda Uluslararası Üniversiteler Konseyimiz Başkanı ve onun değerli ekibi var. Yaklaşık 39 misafirimizi 2 gündür burada ağırlıyoruz. Onların içinde yabancı dostlarımız var. Irak'tan, Azerbaycan'dan, Hollanda'dan gelmiş dostlarımız var. Onlar da ilk defa Hakkari'nin yöresel lezzetlerini tattılar ve tatmaya devam ediyorlar. Biz onları artık Hakkari hemşerisi olarak nitelendiriyoruz. Onlar da bizim buradaki güzelliklerimizin hem dünyaya anlatılmasında, Irak'tan başlayarak Suriye'ye kadar, Almanya'dan Hollanda'ya kadar, Azerbaycan'dan Kazakistan'a kadar diğer şehirlerimizde de, ülkelerimizde de bu bize ait olan güzellikleri tanıtım elçisi olarak görev yapacaklarından eminim. Ben hem onlara katılımlarından dolayı şükranlarımı sunuyorum, hem de burada bulunan tüm dostlara sevgi ve saygılarımı ilan ediyorum. Hep beraber tebrik ediyoruz. Teşekkür ediyoruz katılımlarınızdan dolayı. Çok sağ olun.
Babamız var, garibimiz var. Baba işler bu danalar.
Yesimiz geliyor.
İnşallah Sayın Valim.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Gel.
Sayın Başkanım, Sayın Valim.
Tebrik ediyorum. Çok sağ olun. Tabii. Razı olsun senden. Vallahi her gün gulül yedirmiş gibi oldum. Adam demiş ki ya nasıl gulül? Gelin demiş bir akşam kalın da gulül yapayım size. Gulül olmadan karnımız doymuyor gibi.
Sayın Valim, bu teşek, ondan ye, bizim yörenin yemeği.
Bayılıyorum da işte.
Çok güzel.
Evet, ekibi de
Başkanım gene meşakkatli.
Koçeri çayı bilen bevras bile Diyi bala xabde çayı sumbi bilen de bevras bile Navasın gubeni tavasane Mina zozane meye berçela çilu çarkanile Mebgi tavasane Mina melheme dest doktoru hakima medari sende ve birine koçere Say salu pena vaze nizanım kan bakı kone gele koçere Koç Sarera şahe abina yasara
Şahelo.